Ama.
Verin geri verin.
Bir şey konuşacağım diyordun.
Konuşacağım. Mesaj bir tanımadığım numaradan mesaj aldım.
Nasıl bir mesaj?
Marcus de gelsin de bir daha bölünmesin, tekrar en baştan sarılmasın. Daniel'la Baron zaten biliyor olayı. Aren ve Timothy nerede?
Timothy, Aren neredesiniz?
Marcus'la birlikte gibi.
Geliyoruz, az kaldı. Neredesiniz?
Her zamanki yerde.
Tamam.
Marketin üstü var ya.
Grupta konum var. Clay'in attığı son konum.
Geldim. Nasıl bir mesaj aldın?
Hızlı bir şekilde anlatıyorum, çıkmam gerekecek. Hemen hemen ne işiniz varsa bırakıp gelin.
Ya hiçbir şey anlaşılmıyor telsizden yine.
Plana koyulacağız.
Anlaşılmıyor telsizden.
Benim yerime siz konuşun.
Tekrar söyle.
Telsizden konuşamıyorum amına koyduğumun telsiz.
Nereye gideceksin ki oğlum sen?
Tekrardan bas olacak.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde gelin. İşe koyulacağız hemen. Anlatıyorum. Bir tanımadığım numara. David'i seven, sayan birisiymiş. Maksimum yanına güvendiğin bir kişiyi al. Sana söyleyeceğim zaman söyleyeceğim yerde ol, yeter, haber bekle. Ben buraya sadece Marcus'ta gitmem. Ama Marcus'ta gitmemiz de gerekiyor. Yani yakın bir konumlara konuşlanabilirsiniz ama çok yakın değil. Kendinizi göstermeyeceğiniz. Gideceğim yerisinden konum atarım ya da Marcus atar. Gideceğim yeri her zaman bilirsiniz. Telsizden vereceğim komut veya ne bileyim yanlış bir hareketle oraya gerekirse basarsınız. Tek bir şey soruyorum.
Ya David'i seven biri değil de tuzaksa?
Ya değilse ya öyleyse.
Olmayabilir bu arada.
Tamam da amına koyayım, David'i seven biriyse niye az kişi gelmemizi istiyor?
İşte bu yüzden etrafa konumlanacağız ya gizli gizli.
Yüksek ihtimalle geçen gün Isaac bana yalnız gel dedi. Hemen gelmelisin dedi. Bunları ele geçirebiliriz dedi. Yüksek ihtimalle fark edilmeme. Ya ne bileyim başka bir şey. Bilmiyorum, tanımıyorum, arıyorum açmıyor. Ama şunu söyleyeceğim, şu an tersaneye gidip güvenli bir yerde olduğunda emin olup konum at diyor bana.
Numarayı söyle bakayım.
380 42 60 bana bir şey olursa, gittiğimizde herhangi bir şey olursa ulaşacağınız telefon bu. Ama şu an aramayın. Tekrar söylüyorum, aramayın.
Addict 96 has gifted a sub to Erhat 0207.
Kadar aradın mı?
380 42 60 değil mi?
Evet, sadece numaraya bakın. Böyle bir numara var mı? Aramayın. Marcus Sergeant olduğu için benimle beraber gelecek.
Tersaneye gideceğiz. Yüksek ihtimalle oradan bir görüşme gerçekleşir ve bir yere geçmemiz gerekecek. Motorlarla, araçlarla oraya yakın mesafede, gözükmeyecek bir şekilde yakın mesafede bekleyin. Ama gözükmeyin.
Tersane dediğin neresi ya?
Yüksek ihtimalle geçen gidip bakmıştık ya.
Liman mı?
Bende öyle bir numara yok.
Yok. Palito Bey'in alt tarafındaki ağaç tersanesi geliyor benim aklıma.
Ha. Tersane dediğimiz
Ya da tersanesi de olabilir, evet.
Tersane gemi Gemidir yani.
gemiyle ilgili bir şey. Liman olabilir muhtemelen.
Sikim tersanesin git bir yere işte.
Addict 96 has gifted 2 subs to viewers.
Tamam. Eğer limansa limana giriş konumunda bir evlerin altında, yanında, sağında, solunda beklersiniz. Yolda gözükmeyecek bir şekilde.
Gittiğinde konum almayacaksın. Konum atmayacaksın mı?
Gittiğimde konum atacağız. Ama şu an arkamıza geleceğiniz için çok yakına gelmeyin diye diyorum. Evet, liman. Limana geçiş sağlayacağız.
Şehirde yani.
Evet.
Tamam, sıkıntı yok.
Tek bir isteğim var.
Uzakta undercover biri buraya kadar koşuyor. Bizden mi?
Benim o benim. Benim. Siyah benim.
Ben bir şey soracağım.
Polislere dikkat edin.
Bence hiçbir şey sormayın. İşi halletsinler, biz de yanlarında olalım.
Yalnız şöyle bir sıkıntı var.
Okey.
Motorla grup halinde bir şehre girdiğimiz zaman polislerle de uğraşacağız. Bunun farkındasınız değil mi?
Dark MC olarak şehre girdiğimizde annemizi taratmak için gelecekler. Doğru söylüyor bu arada Clay.
Evet.
Tamam, motorla mı gideceğiz bunu bile bile?
Bence bırakalım gidinler. Üstümüze dikkat çekmek herkes için daha tehlikeli bence.
Bilmiyorum, bunun için çok geç olduğunu düşünüyorum. Gerekirse diğer yoldan gidin.
Ne olduğundan emin değiliz.
Herkesin kullandığı yol değil.
Bence mutlaka gidelim.
O zaman şöyle yapalım.
Arka yoldan gidelim.
Kortej yapmayalım. Herkes ayrı ayrı gitsin.
Olabilir.
Hayır, ben nereden gidileceğini biliyorum. Sıkıntı yok. Beni takip edersiniz. Road Cap'tan ben olurum bu seferlik.
Road Captain'ı anlat istiyorsan, çiz o götürsün. Fark etmez benim için.
Tamam, fark etmez.
Clay yapabilir, benim için sıkıntı yok.
Tamam. Tekrar söylüyorum. Sizden tek bir isteğim var. Kendinizi gösterecek yakın bir konuma gelmeyin. Orada bir sıkıntı yaşamayalım.
Tamam, biz de şey istiyoruz. Bulunduğumuz bölgeye girer girmez Marcus konumu atsın.
Marcus, konum sende.
Halledeceğim.
Olası bir durumda ters bir durum olsa, gelmeleri gerekiyorsa telsizden gerekli sinyali de sen çakıyorsun.
Anlaşıldı.
Yardım diyeceğim.
Her yardım değil. Başka bir şey bulursun.
Body'lerde aklınızda olsun.
Öksür. Sadece öksür. Hem öksürürken yanlışlıkla telsize bastığını söylersin.
Öksürüğü duyarsanız yardıma ihtiyacımız var. Duymazsanız bilin ki biz size haber vereceğiz yine.
Addict 96 has gifted on subs to
Anlaşıldı mı arkadaşlar? Biz çıkıyoruz artık.
Bugün önemli bir gün.
Zırhlarınızı giyin. Hepinizi seviyorum.
Okey.
Fazladan zırh var mı?
Kendinize dikkat edin.
Daniel ne yaptın yeleklere?
Hadi, hadi ölelim.
Orası yüksek, ayağınız uyuşabilir. Bence oradan atlamayın.
Bu altta market var değil mi?
Olumlu.
Evet.
Biz geliyor muyuz? GP?
Araçlarınıza binin.
Anlaşıldı.
Arkamda benimle birlikte gelecek ekip yani Valerie ve Marcus dışı sıralansın.
Ben Eli'ye bir bıçak vereyim. Boş gitmesin. Eli neredesin?
Sefer geç istersen. Biz avlanıyoruz.
Bura nere amına koyayım?
Prospektler. Siz ekiple beraber gidiyorsunuz.
Isaac.
Marcus gel hadi oğlum.
Anlaşıldı.
Bir şey diyorsanız anlaşılmıyor telsizde.
Hayır bir daha.
Tamam, prospektlere söyledim, bir sıkıntı yok. Siz devam edin.
Isaac sen mi devam edeceksin ben mi götüreyim?
Yok yok gel.
Tamam. O önden giden nereye gidiyor?
O kafası güzel onun.
Timothy değil mi?
Tansiyonum düştü bir saniye.
Arkaya hiç bakmadım.
Hadi sıralanın. Sabit hız 120. Beni takip ediyorsunuz.
Bir
Marcus.
Efendim.
Liman kısmında güvenli bildiğin bir yer var mı?
Güvenli bildiğim bir yer.
Arkadaşlar telsiz lütfen.
Geçtiğimiz günlerde gittiğimiz yer var yani, bana çarpmıştı ara. Orası güvenli aslında.
Ufak bir benzinlik yapabilir miyiz Clay abi? Sağda durun.
Orada içine girebileceğimiz bir yer de var.
Okey o zaman.
Ha, daha güvenli bir yer istiyorsan hani ben karşısında benzinlik olan bir kulübeye girmiştik ya. Orası direkt böyle bir mekan. Girebiliriz oraya. Çok giren çıkan da olmuyor.
Dediğin yere doğru gidelim. Benim de bildiğim bir yer var orada.
Okey.
LSPD bir suçlu götürüyor galiba. İki ekip aracı var. Dikkatli olun.
Otobüsle beraber gidiyor.
Herhangi bir şey sağlaştırmayın ona. Görüş vermeyin onlara.
Zaten bu yoldan gelmiyordur bizimkiler. Hayır biraz hız kessene yetiş.
Keşke buradan sağa girseydim ya. Amına koyayım.
Polis var, polis var, polis var, polis. Tamam bak.
Kapattık ışıklara bakalım.
Hazır da. Sabit hızı değiştiriyorum. Sabit hızı 100. Beni takip edin.
Sağ.
Biraz yavaş gidiyorum, yetişsinler.
Benim dediğim yere mi gidelim?
Polis sesleri var burada. Federale gidiyorlar.
Sağımızdan geçiyorlar. Soldan gideceğiz. Ha şuradan.
Devam et, devam et. Gel benimle gel.
Burada değil de şurada bir yer içeri giriliyordu ya.
Renk hatta mısın?
Sol.
Evet atlayayım. Evet.
Ha, önüme geçsene sen de.
Okey.
Sonralar başım ağrıyor, sıkıntı olmasın.
Konuşma yapacağım. Biz liman kısmında bir yere geldik.
Konum.
Gerekli konum atacak size. Adıma birazdan mesaj atacağım. Etrafta gözükmeyin. Yol üstünde gözükmeyin.
Halledeceğiz.
Çok yaklaşmayalım kolay. Olası bir şeyde zaten direkt kalkar gideriz.
Silah elime alayım mı?
Sen şurada bekle.
Bir mil ötede dursak bile yeter.
Ellerimi havaya kaldırırsam, iki elimi havaya kaldırırsam şurada bekle şurada.
Aynen 1 mil yeter.
Biraz daha sağa gir. Eğer şüphe çekersem, silah çekersem orada kal.
Arka.
Kal orada. Bana bakarak ol. Bunu yaparsam silah çek.
Tamam. Tamam.
Şura. Şuraya geç.
Ben zaten beni çağırmışlar da benim gözükmem şey olmaz.
Marquis biraz öksür, tamam, öksüreceğin zaman.
Gel gel ya.
Silah
Öyle yapıp bırakma
Gel ya.
çekecek olursam oraya geçerim ben.
yani.
Okey.
Gözükeyim, şüphe çekmeye gerek yok.
Yani kendini cover alabil, anladın mı?
Okey okey. Arkam bile dolanırım anasını sikerim ortalığı.
En arkadaki kişi arkayı kontrol etsin.
Ben bakıyorum.
Bir şey diyeyim mi?
O yüzden yavaş geliyorum.
Amına kodumun gök gürültüsü beni de geriyor. Bak normalde bu kadar gerilmem. Şu gök gürültüsü beni bir geriyor. Bir geriyor, anlatamam. Çok sıkıntı hocam. Hayır, buraya geldim. Bassalar amına koyayım daha kötü. Marcus bir şey diyeceğim, gelsin oğlum. Bin motora bin, motora bin.
Geldim.
Amına koyayım bizimkiler yetişene kadar biz 10 defa taranırız, biz buradan olmadı denize atlayalım. Onlar buraya bassın. Bir şey olursa denize atlarız amına koyayım.
<laughs> İnan bana denize atlamam. Bu durumda.
Sağ.
Soldaki yoldan devam.
Bir şey diyeceğim Marquis.
Efendim.
Eğer o son bu sonsa iyi ki senin gibi bir kardeş tanımışım.
Valeri aynısı senin için de geçerli. İnan bana mutlu öleceğim.
Sağa yukarı çıkacağız.
Ölürsem. Seninle öldüğüm için.
Sağa dönüş.
Ama bu bir son olmayacak. En azından bizim için bir son olmayacak.
Bekleyin. Buradan sağa. Bekleyeceğimiz konum burası olacak şimdilik.
Çok güzel.
O gün mü yazdı?
Motorları gizleyelim. Yanıma yaklaş.
Ah lan ogi. Gördüm şuradaki tersanede galiba. Konum attın değil mi bizimkilere?
Attım attım.
Etraf bomboş, kimse yok.
Bence biraz daha yaklaşabiliriz.
Dinleyin, emri etmeyin. Sadece gözükmeyin yeterli. Daha fazla bilmiyorum neredesiniz ama yaklaşmanıza gerek yok. Çünkü daha adamlar da buraya gelmedi.
Mad Vikings geçiyor bu taraftan.
Kortej geçti.
Mad Vikings olduğuna emin miyiz?
Hayır.
Ha evet, ben bir an kafam karıştı.
Okey, Mad Vikings değil mi?
Yok görmedim.
Hayır. Hayır, değil.
Tamam o zaman.
Gördüm ben.
Bize doğru mu geliyorlar?
Bir saniye.
Evet.
İstiyorsanız ben çıkıp bakabilirim Vectra'yla.
Bakma bakma, gerek yok. Ben gördüm şeylerini. Ne Mad Vikings ne Green Owner. Başka bir ekip bu. Büyük ihtimalle Nomadler.
Bize doğru mu geliyor? Tekrar soruyorum.
Olumlu.
Önümüzden geçti, evet, büyük ihtimalle size doğru geliyor.
Kaç kişiler? Kaç kişiler?
4-5.
En az 5.
Duruma göre yaklaşın.
Çok yakınız zaten.
Tam herkes motorlar birazcık daha yaklaş.
Adamlar şimdi geçti. Tur atmasınlar güvenlik için. Fark edilmeyelim.
Sen o zaman bizden önce bir kontrol et.
Şey yapmayın. Çok fazla dikkat çekmeyin. Orada yalnızlar, izliyor olabilirler. Aynı hatalara düşmeyelim. Duralım. Düz doğru düzgün bekleyelim.
Marcus etrafa bakarak etrafını sarmasınlar.
Hallediyorum.
Ya amına koyayım. Ben bu adamı öldürürüm. Hayır amına koyayım.
Sakin ol, sakin.
Burada ölecek biz miyiz? David mi? Hepimiz mi?
Balıkçıya doğru giden yolda kenarda bir motor bırakılmış çapır.
David'in getirmeleri gerekiyor değil mi tam şu an? David gelmezse ona göre sıkacağım.
Hayır, David'lik bir durum yok.
Ama etraf temiz gibi.
Yazdığı şeyi sana okuyayım. Etrafa bakarak oldu ben okurken.
Çok detaylara takılma öyle.
Bakıyorum.
Bu adamların kendilerini gizlemek gibi bir sıkıntısı yok.
Yok gizlediğinden değil hani belki tuvalete
Merhaba Valeri, senin önemli bir şey konuşmam gerekiyor. Ne hakkında? David. Arayacak olsam ben aradım tabii onu. Da laf sokuyor yine.
Balıkçı girişine kadar temiz.
Kimsin dedim.
Tekrar bir dönüyorum. Çıkmayın
Motor
Araba geldi.
şuraya.
Motor Motor geldi.
sesleri, motor sesleri.
Tam demek ki size doğru geldiler.
Silahımı indiriyorum.
Senin elinde kalsın.
Motorlara gidin yaklaş.
Yakında olun, yaklaşmayın ama. Kendinizi göstermeyin.
Valeri.
Kimsiniz?
Ben Denzel.
Denzel Rain mi?
Evet. Evet. Tanıyor musun?
Motorunun resmi geldi birkaç gün önce.
Hmm. Şimdi şöyle. Bu kardeşim Matthew bu arada.
Selamlar.
Selam.
David'in yerini biliyorum.
Nasıl?
Niye sana söyledim, niye şey yaptım diye soracak olursan. Ben bir gün Yellow Jack'te sarhoşken benim motoruma saygısızlık yapıldı. Bana orada arka çıkan tek adam David'ti. Çok uzun yıllar oldu. Şimdi benim borcumu ödeme vaktimi olarak düşünüyorum. Siz farklı insanları dahil etmişsiniz galiba bu savaşa. Onlar da bizim yanımıza geldi. Damon böyle işleri fazla sevmez. Bir motorcuyla bir motorcunun arasındaki savaşa girmeyi pek hoş görmez. O yüzden biz katılmayacağımızı zaten onlara belirttik. Ama bu borcu ödemem gerekiyor.
Sevinirim.
Yani David'e. Şimdi adamlar psikopat. Adamları bir tık rahatsız. Yani gittiğiniz yerde bir silah patlarsa bu sizin aleyhinize olur. David'i bir daha göremezsiniz büyük ihtimal. Bir barakanın içinde tutuluyor. Bu adamlar burada mola veriyor ara sıra. Hatta büyük ihtimal saat 9 gibi de orada olurlar.
Zamanımız az. Bir saat var.
Evet. Ama David'i kurtarmak için bir saatin içine çok şey sığdırabilmen lazım.
Bana yeri söyle. Kaç kişi olduklarını söyle.
Kaç kişiler? Beni en son gördüğümde 8-9 kişi falan vardı. Ama şu an kaçlar bilmiyorum. David güçlü adam ama bayağı hırpalamışlar. Dediğim gibi çıkacak çıt David'i ölüme sürükler. O yüzden bu işi silahlarla değil de daha nazik bir şekilde halletmeniz lazım.
Konuşmayı mı öneriyorsun? 8 adamını öldürdüm.
8 adamı öldürdün. 8 tane daha öldürürsün. Ama öldürmek sadece silahla olmuyor.
Sanırım bir şeyler biliyorsun. Ama ben senin...
Adamlar psikopat. Dediğim gibi sizi yerde görürse büyük ihtimal koşup kafanıza sıkarlar. Sadece öldürmek için yaratılmışlar. Ben bu konu üstüne daha fazla düşmek istemiyorum.
Dediğim gibi. David'i kurtarmak tamamen sizin elinizde. Biz bu savaşta yokuz.
Teyit etmek için tekrar soracağım. Savaşmamızı önermiyor musun? Hiçbir şekilde.
Sinsi ol.
Tamam.
Gölgelerde kal. Kendinize iyi bakın.
Ananı sikeyim bak. Bak o David'in sözü. Burada anladı bak Valeri her şeyi şu an.
Hadi kardeşim.
Tamam. Sana bir iyi bir kötü haberim var.
Nedir?
Burası senin girip de bakalım dediğimiz yer. Kaç zamandır MC'yi götürüp burada duralım dediğin yer vardı ya. Ben de burası savunma yeri diyordum hep.
Hı hı. Hı hı.
Oradalar.
Şaka yapıyorsun. Ah Vera. Bu gün geldi.
MC, toplanın.
Dinliyorum.
David'in yerini biliyorum. Ama acil bir konuşma yapmamız gerekiyor. Süremiz az. Herkes yeleklerini çıkartıyor. Tamamen undercover. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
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 Konum atalım, yakınız.
MC'de buluşalım. Gerekirse Clubhouse'da olun. Süremiz az. Saat 9'da. 9'a kadar süremiz var.
Kıyafet giyelim.
Bir saatimiz var.
Aynen öyle.
Hızlı bir şekilde geçiş sağlayın.
Okey, korteje gerek yok. Bence dümdüz bakın.
Soldan gitseydik keşke.
Öyle yapacağım. Ama polislerle göz göze gelmeye göz alamam. O gölgelerde kal şeyi David'in Valerie'ye her zaman
Polis sesleri var, dikkat.
Tamam ileri gel, ileri gel, ileri, dümdüz devam.
söylediği şey.
Devam.